Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir örgü modeliyle sizlerleyim. Arkadaşım Evde Hobi çok beğenmişti bu modeli ve ancak sen çıkartırsın diyerek bana resmini attı. Ve ben de resimden baka baka örneği deneyimledim ve sizlere de anlatmak düştü. İnşallah sizler de bu modeli beğenir ve uygularsınız. Ben çok beğendim ve özellikle böyle kalın iplikle de çok güzel durdu. Ama tabii yelek falan öreceksiniz. Daha zarif ince bir ip tercih etmenizi öneririm arkadaşlar. Bakalım detaylara geçelim. Nasıl yapmışız? Modeli 12 ve ilmek üzerinden anlatacağız. 12 ve 12'nin katları olarak yapabilirsiniz. Ben şu an 2 tane düz ördüm. İpi öne alıyorum ve sağ elimle de ipi tutuyorum iyice. Şimdi ilmeklerin yönünü değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi sağdakini sola aldım. Saç örgü yapar gibi ve bu ipi de tutarak şimdi bu iki ilmeği öreceğim. Hem burada dolamış olacağım hem de iki ilmeği bir olarak öreceğim ve eksiltme yapacağım. Yani hem doladım hem de eksiltme yaptım. 12 ilmek üzerinden anlatıyorum dediğim gibi. Şimdi aralarında 6 ilmek olacak şekilde buralarda böyle hem sağdan hem soldan eksiltmeler yapacağız. Şimdi 6 ilmek örüyorum. Tekrar bir kontrol ettim burada. Yanlış olmasın diye. Bir ilmeği geri aldım. Bakıyorum tekrar. 2, 4, 6. Şimdi burada ilmekleri yer değiştirmeden yapacağım. İlk baştakine değiştirmiştik. Şimdi soldaki taraftan giriyorum. 2 tane ilmeğe bir ilmek olarak örüyorum. Buradaki eksiltmeyi de bu şekilde yapacağız. Şimdi ipi tekrar öne alıyorum. Bakın böyle eksiltmemiz. Bu taraftaki de böyle. Biri sol tarafa doğru, biri sağ tarafa doğru gidecek. Şimdi tekrar ilmeklerin yönünü değiştireceğim. İlk ilmeği ikincinin önünden geçiriyorum. Diğeri arka tarafta kalıyor. İpi tuttum tekrar. Hem dolayacağım hem de eksiltme yapacağım. Şimdi tekrar 6 ilmek örüyorum. Arada bir netliğini kaybediyor ama hem örmek hem de anlatmak biraz zor gerçekten. Bu telefonları da ne kadar gözümüz üstünde de olsa arada bir netliğini kaybediyor maalesef. Evet, şimdi burada gene iki tane ilmeği keseceğim.
Ben burada göz kararı ilmek atmıştım. O yüzden sonda benim şu an 3 tane ilmeğim kaldı. Şimdi tekrar tuttum ipi ön taraftayken ve 3 ilmeği de ördüm. Burada da tekrar eksilttiğim ilmeğin yerine dolayarak tamamlamış oldum sıramı. Bu şekilde ilk sıramız tamamlandı. Şimdi arka tarafa doğru devam ediyoruz. Bu model hem ön tarafta hem arka tarafta devam ediyor. Yani eksiltme yaptığımız zamanlarda da arka taraftan es geçmiyoruz. Yani bazı modellerde o şekilde oluyor. Bakın şimdi doladığım yer tekrar doluyorum ve yine sağ şişe aktardım. Bu sefer bu iki ilmeği bu şekilde birlikte öreceğim. Şimdi eksilttiğim için arada benim 4 ilmeğim kalmış olacak. 4 ilmek örüyorum. Sonraki iki ilmeği de yer değiştirip bu şekilde de yer değiştireceğim. Gördüğünüz gibi ve yine eksiltmemi yapıyorum. Şimdi o ilmeği tekrar dolayarak sağ şişe aktarıyorum. Bu iki ilmeği bir örüyorum. Yine arada 4 ilmek örüyorum. Şimdi şu iki ilmeği yer değiştireceğim. Video eğer size hızlı geliyorsa arkadaşlar yavaşlatma butonundan ayarlayabilirsiniz. Video boyutu çok uzun olmasın diye biraz hani hızlı hızlı örüyorum. Çünkü bunları tekrar edeceğim sonraki aşamalarda. Tekrar doladım ve iki ilmeğimi de ördüm. Tekrar ön yüze geldim. İkinci sırayı da bitirdik. Bakın böyle dolamalı yerlerimiz görünüyor. Şimdi üçüncü sıraya başlayacağız. Anlamadığınız yerlerde durdurup tekrar izlersiniz. Çok kolay bir model aslında ama biraz örene kadar, alışana kadar eliniz. Bakın tekrar bu ilmeği yer değiştireceğim. Doladığım yerlerde hep doluyorum. Eksiltmeler de iki ilmek kalana kadar devam edecek. Tekrar yer değiştirdim. İpimiz ön tarafta. Hem dolayacağız hem de eksilteceğiz. Bakın hem doladım hem de iki ilmeğimi ördüm. Şimdi arada iki tane ilmeğim kalıyor. Eksilttiğimiz için iki tane ilmeğe kadar düştü. Şimdi bu iki ilmeği öreceğim. Sol taraftaki ilmekten giriyorum. Diğer ilmekten çıkıyorum ve eksiltmemi yapıyorum.
Bakın böyle bir üçgen oluşmaya başladı bile. İpimi öne aldım ve tutuyorum iyice parmağımda. Şimdi iki ilmeği tekrar eksilteceğim. Eksiltirken de aynı anda önde olduğu için ipimiz dolamış oluyoruz. Bu da bir püf noktası olsun sizlere. Farklı şeylerde de yapabilirsiniz yani. İki ilmeği örüyorum. Ve yine şu iki ilmeği eksilterek şimdi ipi öne aldım. Diğer 3 ilmeği örüyorum. Örerken de dolamış oldum. Ben boynumda örerek anlatabildim ancak bu modeli artık siz elinizde nasıl örüyorsanız ilmekleri kendiniz uyarlayabilirsiniz. Deneye yanıla artık umarım yapabilirsiniz sizler de. Çünkü elimde yaparken nasıl anlatacağımı bilemedim. İlmeklerin yönüyle alakalı bir de. Bildiğim şekilde çıkarttım o yüzden. Şimdi tekrar doladım. Burada normalde demin ikisini birden alıyorduk bir önceki sırada. Fakat burada modelde öyle olduğu için bu iki ilmeği bu sefer değiştirerek alacağız. Bir sonraki sıraya geçiş olacak bu ilmeklerimiz. Bu iki ilmeği değiştiriyorduk normalde. Şimdi ikisini diğer ilmekleri topladığım gibi topluyorum. Yani yer değiştirdim buradaki ilmekleri alış şeklini. İpe geçirdim tekrar dolayaraktan ikisini tekrar düzelttim ve eksilttim. Bu iki ilmeği de bir alacağım ve tekrar sağ şişe aktarırken ipimi doluyorum. Evet, şimdi bu sıramız da bitti. Şimdi ön yüzde bir toplama işlemi yapacağız. Bu dolamalı yerlerde ilmek toplayacağız. Aralarda da artış yapacağız eksilttiğimiz için. Şimdi burada 6 tane ilmek eksildi. Hem sağdan hem soldan, onları arttırarak devam edeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Şu iki ilmeği hemen örüyorum düz olarak.
Şimdi ipi arka tarafa aldım. Bu şekilde tutuyorum gördüğünüz gibi. Ve böyle bir tane en altından o sardığım ilmeklerin arasından tuttum. Burada bir boşluk oluştu ve o doladığım bütün ilmekler de arkasında kaldı. Şimdi burada eksilttiğim için 3 tane ilmek. Burada 3 tane ilmek arttıracağım. Bunu da nasıl yapacağım? Bu şekilde parmağımdan ilmek alıyorum. 3 tane eksilttik. O yüzden buradan 3 tane ilmek aldım. Şimdi burada bir ilmek öreceğim. Bir sonraki sıra için tekrar bir başlangıç yapmam gerekiyor. O yüzden yine aralarında doladım. Bunlar bir sonraki sıranın temellerini oluşturacak. Şimdi tekrar altta 3 tane ilmeğimiz eksildiği için bu tarafa da 1, 2, 3 tane yaptık. Şimdi bakın tekrar ipi arka tarafa alıyorum. İpimiz arkada. Bir tane çektim. Bu sefer burada bir kere dolayacağım. Çünkü tekrar çekmem gerekiyor. Bir kez daha çektim. Şimdi burada iki tane ilmek atacağım. Çünkü arada bir tane ilmek fazladan yaptım. Yani o şu ilmekle 3 tane olmuş oluyor. 1, 2, 3 arttırmış oldum. O iki tane aradaki ilmekler bir sonraki yuva için olacak aslında. Evet, şimdi bir tane ördüm, bir tane dolayacağım, hem de aynı zamanda öreceğim. Burada hem doladık hem de örmüş olduk. Şimdi burada ilmek atıyorum. 3 ilmek attık. İpi arkaya doğru tutuyorum ve buradan bir tane ilmek alıyorum. Genelde böyle bir tane ilmek alıyoruz. Şimdi yine 3 tane düz ilmeğimi öreceğim. Bu sırayı da tamamlamış olacağız. Evet, arka yüze doğru döndük. Böyle 3 tane örnek çıkartmış olduk aslında. Şimdi tekrar yenilerini oluşturacağız. Bu sırada kaydırarak yapıyoruz bunu. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Bu aşağıda dolayarak aldığım ilmeği de buradan tutup ördüm. Şimdi bu arttırdığım ilmekleri de ters olarak örüyorum.
3 tanesini böyle ördüm. Bu doladığım yerde tekrar şişe doluyorum. Devam ediyorum. Yine ilmek attığım yerlerdeyiz. Onları da örüyorum. Burada da ilmekleri düz olsun diye ön tarafa doğru bakarak örüyorum. Yani onları da yanlış olmasın diyorum yönleri. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Doladığım yerde doluyorum. Ve diğerlerini de ters olarak örüp bu sırayı tamamlayacağım. Evet, modelimizi ön yüzden şöyle bir görün istiyorum. Bakın bu taraflarda eksiltmeler kendini belli ediyor. Şuralarda yeni iki tane daha oluşturacağız. Aslında biraz karmaşık görünse de ördükçe alışacaksınız. Arttırma yerleri belli, eksiltme yerleri belli. Çok kolay bir model. Şimdi tekrar hem öreceğim hem de göstereceğim sizlere. Arada konuşmayacağım. Örerek herhalde izleyerek yapabilirsiniz. Hem örüp hem izleyerek. Konuşamadım da. Bunları şimdi hep düz öreceğiz. Sadece şu iki tane ilmeği yine alt taraftaki gibi eksilteceğim. Bu sırayı da bu şekilde anlatayım da daha sonra da susabilirim yani. Şimdi bu ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Alt sıralarda yapmış olduğum işlemlerin aynısını yapıyorum aslında. O yüzden çok fazla konuşmak istemedim. Biraz sesim de kötü farkındaysanız. Yeni eksiltmeleri oluşturacağız.
Evet, ön tarafı bitirdim. Arka taraflarda da yine eksiltmeleri tamamlayacağız. Aynı şekilde yapacağız. Doladığım yerlerde de dolayacağım. Yine örerek göstereceğim sizlere.
Evet, örneğimizi kurduk, bitirdik. Yeni oluşumları da yaptık. Videonun detaylarında görmüşsünüzdür. Bütün işlemleri sizlere tane tane göstererek anlatmaya çalıştım. Konuşmadığım noktalarda da yine izleyerek anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bakın lila renkte daha farklı duruyor tabi. Ben koyu renkle çalıştım. Zeminim biraz açık renk olduğu için. Lila da belki anlaşılmaz diye. Bu modeli bizlerle paylaştıran, bizlere ulaştıran arkadaşım Evde Hobi'ye çok teşekkür ederim. Çok güzel, keyifli bir çalışma yapmış olduk sayesinde. Sizin de böyle örmemi istediğiniz modeller varsa bana Instagram Sedef Eyla Örgü adresinden ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, esenlikle kalın, hoşça kalın.